Merhaba çocuklar, bugün size tatlı ve lezzetli bir meyveden, incirden bahsedeceğim. İncir hem çok eski zamanlardan beri bilinen hem de çok faydalı bir meyvedir. Hazırsanız incirin harika dünyasına birlikte göz atalım. İncir yemek bize enerji verir. İçindeki doğal şekerler sayesinde oyun oynarken, koşarken veya ders çalışırken ihtiyacımız olan enerjiyi sağlar. Böylece daha aktif ve mutlu oluruz. Ayrıca incir sindirim sistemimiz için çok faydalıdır. İçindeki lifler sayesinde sindirimimiz kolaylaşır ve karın ağrısı gibi sorunlar yaşamayız. İncir yemek karnımızı rahatlatır ve bizi mutlu eder. İncir kemiklerimizi de güçlendirir. İçinde bulunan kalsiyum ve magnezyum kemiklerimizin sağlıklı ve güçlü kalmasına yardımcı olur. Bu da büyürken güçlü kemiklere sahip olmamızı sağlar. İncir bağışıklık sistemimizi güçlendirir. İçindeki vitaminler ve mineraller sayesinde hastalıklara karşı daha dirençli oluruz. Böylece daha az hasta olur ve daha sağlıklı bir yaşam süreriz. Ayrıca incir cildimiz için de çok faydalıdır. İçindeki antioksidanlar cildimizin parlak ve sağlıklı görünmesini sağlar. İncir yediğimizde cildimiz pürüzsüz ve güzel olur. Görüyorsunuz çocuklar, incir yemenin bir sürü faydası var. Hem lezzetli hem de sağlıklı olan bu meyveyi sık sık yemeyi unutmayın. Şimdi bir incir alıp keyifle yemeye ne dersiniz?